Evet arkadaşlar, baklavayı şöyle yaptım. Şerbet kaynadı. İçine alsın diye bekliyor. Arkadaşlar hemen bir poğaça yapacağım. Poğaça arkadaşlar. Geldik dışarıdan. Barlas gibi aldık. Geldik arkadaşlar. Şöyle poğaça yapacağım. Şunu atacağım arkadaşlar. Hemen. Poğaça için biraz dereotu koydum. Bir yarım bardak şey koydum. Yoğurt koydum arkadaşlar. Burası biraz karıştı. Toparladım giderken. Gelince tekrar toparladım. Şöyle biraz tereyağı. Başka lazım değil herhalde tereyağı. Yağ döktüm bolca baklavanın üzerine. Fırındaki bayağı kızarmış, üstü yanık gibi olmuş. Şöyle arkadaşlar. Biraz margarin, biraz ondan koydum. Şuna da kek mi yapsam diye düşünüyorum da. Bakalım. Sonra bir tane yumurta. Şunun içini bir tamamen boşaltacağım. Bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Biraz sirke koydum içerisine. Kısır için büyüğü ıslattım şöyle. Tuz. Tuz koyacağım. Tuz koydum. Tuz koydum arkadaşlar. Biraz zencefil koymak istiyorum. Koydum. 2 saatimiz var. Biraz daha yaprak saracak. Ben de saracağım. Beraber saracağız. Biraz yağ, biraz yarım bardak yoğurt, dereotu, zencefil, azıcık tereyağı, biraz sıvı yağ, yarım bardağa yakın bir çay bardağı şey koydum. Yağ, hatta daha az. Biraz fazla kaçırdım ama neyse. Heh. Şu yağları şöyle eziyorum arkadaşlar.
250 derecede bayağı pişirdim pişirdim. Şimdi içine alsın diye 180'e düşürdüm şeyi, baklavayı. Şöyle minik minik poğaçalar yapacağım. 10 dakikada yapmam lazım. İçerisine biraz daha sirke koymak istiyorum. Koydum. Kabartma tozu. İki tepsi baklava yaptım. Bir tanesi 41 falan oldu. Bir tanesi de 45 kat oldu. Çok böyle kalın olunca da şerbet çok fazla gidiyor. Bir de içine almıyor şerbet arkadaşlar. O yüzden güzel oluncaya kadar canım çıkmadı. Bol bol şerbet kaynattım, döktüm baklavama. 65 kata. Onun için bunu biraz ince tuttum. Şimdi Barlas'ya götüreceğim bir tanesini. Bir tanesini de biz evde girip çıkıp yiyeceğiz arkadaşlar. Miray da yoruldu. Yolda Barlas'la getirdik. Barlas biraz yine huysuzlandı. Yine uykusuzmuş. Yoruldu. Biraz salep falan yaptım ben ona. Ben de kahve yaptım kendime. Dinlendik. O arada işte ben şu kısırı ıslattım. Şurayı şöyle sildim. Baklavaları kestim. Yağını döktüm arkadaşlar. Bu malzemeleri kısmen hazırladım. Hemen balkonda biraz oturduk. Geldim. 2 dakikada poğaça yapacağım. Daha bunu pişirip ondan sonra baklavayı pişiririm olmazsa şu ikinci tepsiyi. Çünkü arkadaşlar önce bunların pişmesi lazım. Onlar da dinlenecek, gelin dedim. Şurada bir şeyler ben hazırlayayım size dedim. Yok eve gidelim dinlenelim biraz dediler. Onlar da acıkmışlar ama atıştıracaklar artık ne yiyeceklerse. Ekmek arası falan bir şeyler yeriz dediler. De biz geleceğiz zaten, size hazırlayıp getireceğiz dedik. Onlar bizi şey yapıyorlar şimdi. Doğum günü için bayağı kalabalık olacak. Gelenler çocuklarıyla falan gelecekler. Misafirler arkadaşlar. Oğlum şeyi açtım tekrar şunu. Bir taraftan patates koyacağım. Şöyle lor peynir koydum. Lor peynir koydum arkadaşlar. Lor peynir.
Şöyle. Lor peyniri biraz tuzsuz. Ona bir tuz koyalım şöyle. Sade yapacağım birkaç tanesini. Bizimkiler hani peynirli yemedikleri için bunlara sade yapacağım. Barlas da halası. Onlara sade yapacağım. Şöyle birazcık şundan koydum. Şeker hani böyle tatlılık olsun hep diye. Peynir yemeyenler arkadaşlar şu kadar peynir karıştırayım. Krem peynir. Yemeyenler için. Hani vitamin olsun diye. Sonra patates soyacağım. Patates biraz da şarjlı oldu hafıza. Ben şey yapamadım böyle. Dünkü videomun sabah şeyini atamadım daha. Sabahı falan işte atamadım. Olmadı, o kalacak artık. Olursa atacağım, olmazsa atmayacağım arkadaşlar. Şöyle peyniri iyice karıştırıyorum. Şimdi içine alıyor. Ben bunu yaparken içine alsın. Şu an 50 dakika oldu. 1,5 saatte falan pişiyor işte. Bu baklava böyle oluyormuş. İçi alıncaya kadar içinde kalıyor. Yani hemen cırt diye kızarınca alınmıyormuş. Önce yüksek ayarda, sonra düşük ayarda. İçine alıncaya kadar pişiyormuş arkadaşlar. Değilse içine almadığı zaman yumuşak kalıyor içerisi. Katları pişmiyor yani. Şöyle küçücük küçücük yapacağım ama gerçekten yağlı oldu. Nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım yani. İçine birazcık yağ koyacağım. 6 çeşit falan oluyor. Milay'la biz saydık. Şöyle minik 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 poğaça. Mesela şunlar böyle sade olacak.
Şöyle bir şey oldu hamurum bak. Şimdi kaviri de fazla olmasın arkadaşlar diye küçük küçük yapayım. Hem daha bereketli olsun. Bir tane kabartma tozu koydum içerisine. Yumurtanın sarısını üstüne ayırdım. 1,5 yumurta olur. İstersen bir tane yumurta da olur. Beyazı üstüne, sarısı beyazı içine, sarısı üstüne olur. Öyle de olur. Ben şeyde yedim. Ülkü fırında bir tane. Minnacık küçücük yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Küçücük minnacık. Kaşar, lor peynir. Şok marketten almıştım. Açıkçası şey yaptım böyle. Yok, diyorum ki marketten alayım. Bakıyorum ya pazar daha uygun. Pazardan alayım. İyi hadi sordum pazarda fiyatını. Ondan sonra gittim markette, başka bir market. Ha iyi burada daha uygunmuş diye oradan aldım yani. Onu oradan alırken gittim BİM'den salatalık aldım. Öbür marketten almayayım. Orada belki pahalıdır. Ondan sonra öbür markette daha uygunmuş. Hele hele şokta da 50 TL mi 40 TL mi? Ha, şeyde. Evet şokta öyleymiş. Diğer BİM'den aldım. O da 70 TL kilosu. Yani bir taraftan indirimli alayım derken bir taraftan da zarar ettiğim şeyler olabiliyor. Yanlış yapıyorum yani, yanlış hesap.
Buna börek yapacağım şimdi bir taraftan. İşim bitiyor. Bir yaprak saracağız. Yaprağı da hemen pişiririz zaten. Şöyle şöyle katlıyorum ay şeklinde. Arkadaşlar küçük minik yuvarlak açtım. Şöyle ay şeklinde katlayıp dereotu bolca oldu. Rengi yeşil oldu. Bak. Şimdi bir saate yakın oldu. 50 dakika. Ah, içinde baklava. Şimdi dedim o pişsin. Önce o pişsin. Onun şerbetini dökeyim. Hani biraz çeksin. En azından yenilir diye düşündüm. Onu hemen önce attım. Çünkü öbürü evde kalacak ya. Pişse de onun şerbetini sonra döküveririm diyerekten. Saat ilerlediği için gelirken pastayı da aldık şeyden. Çekecektim videosunu unuttum bak. Pasta yapılmış. Hava alanından gelirken aldık onu da. Barlas'a diyoruz bu boş kutu. Bu diyoruz boş kutu. Bu halana lazımmış. Böyle yani. Gelirse Barlas merak edecek, açtıracak falan. Onun için Barlas'a yalan söyledik artık. Şöyle arkadaşlar elimle kolayca yapacağım çünkü zaman almasın diye. Bir patates salatası, bir kısır yapın dedi oğlum. Bir de pasta. Sonra biz dedik bayağı kuru pasta da alalım dedi. Dedim biz bayağı hazırlık yaptık. Boş ver kuru pastayı. Bir de kek falan yapayım demeye başladım. Kek yapmayalım ya, boş ver. Yapsak mı acaba? Yanına yaş pasta yapacaktım biraz da sonra vazgeçtim arkadaşlar. Şu büyük olanı kaldırayım ki biraz lavabo boşalsın gerçekten. Hepsini arka arkaya bir misafir gelince yapılır ya böyle arka arkaya arka arkaya her şey dağılır. Yığılır kalır bulaşık. Saatten dolayı saat 10.30'da falan gittik havaalanına. 10.30, 12, 12.30'da falan gittik. O arada yapsaydık biterdi zaten bütün işler. Heh. Bu hazır. Ona biraz çörek otu falan yapayım.
Böyle hazır arkadaşlar. Dereotlu poğaça hazır. 3-4 tane şey yaptım. Kek yapacak mıyım bilmiyorum. Bakayım. Kek yapacak mıyım bilmiyorum. Yapacak mıyım bilmiyorum. Şunda da börek kızartacağım. Şöyle. Tabi burayı biraz boşaltmam lazım. Şöyle arkadaşlar. Yufka aldım pazarda. Bununla börek yapacağım. Pazarın yufkası güzel. Hem baktım fiyatı da uygunmuş. Bizim peynirciden aldım. Yani biz yaprak aldık ya. Oradan aldım. Bunu böyle kahvaltıya ayırayım. Arkadaşlar kocaman yufka baksana. Bir sürü yani büyük, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle hiçbir şey yapmadan aynen böyle koyacağım peynirini. Bol saracağım. Ben bol sarmayı seviyorum böyle. Sigara böreği kuru kuru oluyor ya. Bu böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Hiç durmamış Barlas. Hiç hiç. Annesi diyor ki hiç durmadı diyor. Hiç. Hele bir de halayı gördü ya artık. Babayı da gördü, tamam Barlas başladı yolda. <laughs> Uykusunu da alamamış diyor babası. Tatlı şey. Miray. Miray. Yaprak saracak. Hemen ben şunu yapayım arkadaşlar. Miray bir taraftan kısır yapacak. Miray'a malzeme hazırlayacağım. Ondan sonra patates koyayım önce ben. Bu böreği hazırlayayım. En son vakit kızartacağım. Çünkü soğumasın. Soğuk, soğuk güzel olmaz diye.
Miray da kısır yapacak. Marul doğrayacak. Domates, salatalık, soğan. Ben de yaprağı sarayım. Yaprak koyayım arkadaşlar. Salçalı falan pişireyim. Barlas'tan halasına da sucuklu yapayım. Börek. Onlar peynirli yemiyorlar. Hemen sucuğu bölü bölü vereceğim. Koyacağım içerisine. Kaç dakika oldu? Tam şu anda hemen hemen bir saat oldu. Biraz daha pişsin. Bu sefer ince yaptım arkadaşlar. İnce yaptım. Yağını da sıcak dökmüştüm geçen de. Sıcak dökmedim. Şerbetini de ılık dökeceğim arkadaşlar. Ilık. Ilıkken dökeceğim. Yani soğumuş olacak baklava. Şerbet dökeceğim. Değilse hamur gibi oluyor.